Bir sürü. Abi bu.
<laughs> Ne diyorsun lan? Gülüp öleceğim.
<laughs> Ağzım dolu. <laughs>
Kimin oğlu kimin oğlu?
Video çekme ya.
Video çekmiyor.
<laughs> Ağzım dolu ağzım.
Ağzımdan <laughs> kim biri yalattırıyor galiba.
<laughs>
Tam ortaya dalak mı gene yoksa ben gene arkaya kaçacağım. Kaçacağım.
Ben kaçacağım ya, kaçacağım. Kaçtım bile.
Ama şu yapraklar önüme geçiyor, sikeyim bunları.
Arkamdan biri bana vurdu. Hala vuruyor bak.
Orada bir chest gördüm. Az siktir, suya düştüm. Ne olur ne olur çık. Hızlı hızlı.
Adamı yumruk yumruğa kavga ediyor şu an ha. Bildiğin yumruk yumruğa yani. Kaçıyor bak koç.
Hoş, itemlere gel.
Bir şeyim yok şu an.
Deri pantolonum var, adam olacaksın oğlum senin.
Sadece var yani.
Senin ağzına sıçarım.
Deri setim var değil mi? Deri pantolonum var. <laughs>
Demir mi?
What is your name? Turkish? Aynen. Deri setim var yani. Bildiğin deri.
Ama bir kere beraber gezsek sokacağım zaten böyle işe.
Tamam. Abi neredesin işte?
Oğlum ben şu an şeye doğru gittim. Bir gemi var ya, kırmızı. Balonlar falan var, oraya doğru git. Orada bir gemi var, kırmızı gemi. Oraya gidiyorum ben. Gemi değil de bot gibi bir şey ya da yat.
Ha gördüm. Yat.
Yat mı diyeyim?
Yat lan. Yat yat.
Ha, yat.
Ko kocaman bir şey değil mi?
Kocaman değil la, o kadar abartma.
Büyük ama. Küçük değil yani.
Ho siktir, itemlere gel. Ananı bacını dedeni teyzeni yaratanı da ya.
Geliyorum oraya. Gördüm çünkü onu. Geliyorum oraya.
Sakın beni öldürme oğlum. Öyle bir itemlerim oldu ki biri dalarsa yazık olur yani.
Oğlum vuracak bir şeyim yok. Sen beni öldürme diyorsun ya.
Full de, zincir setim ama ayakkabım yok sadece. Taş kılıcım da var.
Abi şu anda gemiye geldim. Aa arkandayım. Şş, arkandayım. Ha bu benim.
Dur dur, al item vereyim, al. Al ay pantolon al.
Kılıç ver abi.
Al pantolon varmış. Yok.
Vuracak bir şey ver. Vuracak.
Ne? Yok ki bir şey yok. Al sana şey ya. Al chest var abi, gel chestleri alalım. Aa aç, bunlar senin için.
Aynen. Ya.
Arkamdan gel, arka, arkamdan gel.
Dur ya, benim kedi var ya. Zorluyor bekle.
Buradan devam edelim. Kedi mi var senin?
Aynen.
What is his name?
Gösteririm.
Adı ne?
Sisi. Biliyorsun o kadar, abartma.
Arkamdan gel. Oy.
Dur lan, chest var. Aa boş.
Orada chest kaynıyor. Yalnız dikkatli ol, ben de gel. Aa taş taş.
Aa adam önümüzde adam. Gel adam.
Geliyorum, dur benim yanıma gel.
Tamam.
Çabuk çabuk alayım onu.
Burada. Burada. Help. Help.
Ölme no, Allah rızası için ölme.
Taş var. <laughs> Tamam kaçma gel. Kaçıyorum, yardıma gel.
Ne? Nerede nerede?
Şu anda su var ortamızda. Aa adam sikti beni. Canım yok. Canım dolmuyor. Canım dolmuyor.
Koştum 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 geliyorum. Dayan, Allah rızası için dayan. Neredesin?
Oğlum sudayım, suda suda. Bak şurada su var.
Suyun içinde misin?
Aynen.
Gölet gibi bir yer var. Adam geliyor. Üstüme üstüme geliyor.
Ben manyak itemler buldum. Dur seni arayacağım şimdi.
Abi çabuk ya.
Ada arıyorum şu anda, neredesin?
Çıkamıyorum buradan. Dört kalbim var.
Tut o kalbilerin. Neredesin, nerede?
Adam arkamda. Bir buçuk kalp, öleceğim.
Ne olur ölme, ne olur.
<laughs> Çarp.
Abi ne olur ölme ya.
Şey gel. Ee, ne? Bara gel, bara. Bara gel. Şurada bar var ya. Kasino, kasino yazıyor. Abi koskoca ama kasino yazıyor.
Koşuyorum oraya doğru.
Adam geliyor siktir, adam geliyor siktir.
Hani orada bir tane musluklu yer vardı ya, oraya doğru mu gideyim?
Abi kasino yazıyor, çabuk gel, adamda ar arkamda adam var.
Orada Luna Park falan var, oraya mı diyorsun?
Aynen. Mal gibi chest açtım, arkamda adam. Aynı aynı geminin oradayım aga.
Oraya geliyorum, oraya geldim. Aha.
Ha ha bak benim arkamda.
Aman korum, gel buraya gel, babana gel, babana babana. Orospu çocuğu.
Onu öldür sana.
Sen çocuğa dalmayı biliyorsun da babana bana niye gelmiyorsun?
Yeme. Sonra yemek var.
Orospu çocuğu gel gel. Kim kimi kovalıyor şimdi değil mi? Göt vereni nasıl siktim ama?
Helal.
Nasıl siktim? <laughs> Gel gel sana süper item çıkarttım gel.
Helal sana. Açın birader, yemek yemem lazım yoksa canım dolmayacak. Bu dolayla biz de öleceğiz.
Gel.
Dur yukarı çıkayım. Dur gel burada boş.
İyi. Gel gel burada boşaltayım sana, gel al.
Dur. Boşalt bunu bana, boşalt, ağzıma boşalt, tövbe tövbe.
Al tek zincir bunları geldi vallahi. Tahta taşta taş baltası varmış. Başka demir var benim. Senin demir var mı?
Yok maalesef.
Sana bir tek zincir pantolon yaradı. Ay zincir pantolon ne ya? Şey.
Bana taş balta da yarar yani. Yaradı yani.
Allah gel beraber olalım. At bana zincir kafalığını, ben de sana bunu vereyim. Al.
Zincir kafalım yok ki benim.
Ben sana atıyorum, sen bana derisini ver.
Al.
Biraz güçlen sen de oğlum. Gel.
Canım. Dur. Arkandayım, yürü.
Kasinoya doğru gidelim şimdi.
Arkam bir dakika, bir, bir dakika bekle, bir dakika.
Oğlum korkuyorum.
Yürü. Al, adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm.
Nerede?
Çabuk gel, şurada ismini gördüm. Aşağıda, aşağıda bak. Görüyor musun?
Görmüyorum.
Şş. Aynı yere gel, buluştuğumuz yer var ya.
Gördüm, ismini gördüm ben de. Aşağı nasıl girdi?
Aşağıda şurada.
Nasıl girdi oraya?
Gel, gel, gel şuradan gel. Şurada giriş yeri var ya, şurada bir yerde. Ama neyse onu mu kasinoya gidelim ben, chest toplayalım gel.
Gel gel oğlum, alalım.
İki kişi var.
O şimdi chestleri çok çok iyi almıştır.
Gel.
Nereden giriyoruz gel.
İki kişi var, iki kişi var gel, iki kişi var orada. Nasıl alacağız gel.
Biz de iki kişiyiz.
Bizim eziz ama. Yani ezik sayılırız.
Tahta kılıcın var mı? Vereyim mi?
Taş var.
Ha taş var senin değil mi?
Taş balta da doğrusu.
Tamam dur, ben senin arkandayım abi, ayrılmayalım.
Şurada chest vardı. Ne?
Demirin varsa ver bana hemen.
Çubuğum var aga.
Gondola çıkalım. Gondolda bir şey yok. Aa üstünde var.
Gel sen sola git. Ben sağa.
Hayır gel. Öyle yok. Gebereceksin sonra, gel arkamdan.
Saat yukarı çıktın mı sen kasinodan?
Ben şeyin yukarısına çıktım, gondolun. Oo diamond çıktı.
Kasinoya çık geri.
Ve biri bana vurdu, sikerim anasını.
Ben değilim o. Bok buldum. Ya yok, ay varmış.
Ben Golden Apple'ımı yiyorum abi, ne olur ne olur.
Neredesin abi? Adam iki kişi orada, iki kişi orada aga.
Öldüm sayılır. İki can, dört can.
Yukarı çık, yukarı, yukarı çık, yukarı çık.
Ben şu an kaçıyorum.
Dur geleceğim.
Abi tecavüze geliyorlar. İnsan bir yardım eder lan. İpne ben seni kurtarırım.
Geliyorum işte, geliyorum, geliyorum. Neredesin? Aa gördüm.
Tek kişi zaten adam.
Şu anda geldim. Arkanda bir kişi daha geliyor. Yok o sensin. Adam deri setli. Dur. Ana adam iki kişiymiş lan.
Oç bayağı canımı götürdü.
Peşime taktım adam. Şu anda kasinoya gel, bir kadar adam kasinoya gel.
Kasinoya doğru ilerliyorum da adam çok güçlü. Diamond'ı falan var.
Adam okladı. Amına soktum.
Ben de onu oklamazsam şey.
Vurdum. Vurdum. Öldüm. Öldüm. Bir kalp. Öldüm. Öldüm bir kalp, nereye kaçıyoruz? Aa gördüm seni.
Parkurun oraya doğru. Arkamda adam var değil mi?
Ana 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 sikim ana sikim bana vursa ölürüm, vursa ölürüm, vursa ölürüm. Team yaptı bana Allah'tan. Abi canım dolacak şu anda. Adamlar çok kötü ya. Abi sen yukarı çıktın değil mi? Bunların üçü team oldu yalnız.
Kasinonun üstündeyim şu anda.
Biliyorum, geliyorum ben de, gördüm seni çünkü.
Ölmedi mi?
Ölmedim gerizekalı.
Helal olsun vallahi.
Adamlar şu anda peşimde ama öleceğim.
Dayan.
Kaçın üstüne gel. Geldim. Arkandayım. Okum yok. Var mı?
Benim de yok.
Şuradaki chest'i aldın mı?
Al, almışlar. Gel gel sana item atayım. Gel gel bir dön önünü.
Buradayım.
Bana crafting table'a gidelim. Gidelim. Şurada ileride var gel.
Geldi. Geldi. Geldi adam geldi.
Adam da geldi. Adam da geldi. Dal. Dal.
Ölecek. Helal. Kaç. Yemek ye kaç. Yemek ye kaç. Yemek ye. Canım dostum.
Golden apple yiyorum. Al. Al sana zincir pantolon. Demiri de bana tabi.
Mantıklı. Ya da yürü yürü kaçalım.
Dur dur sana item daha vereceğim. Gel. Chest plate'im de var.
Tamam buradayım. Adam da gelmiyor.
Al al al. Chest plate attım al.
Abi keseriz biz bunları yalnız ha. Oo full zincir.
Al demir ayakkabı al.
Ver keseriz biz bunları. Keseriz.
İkimize de demir kılıç yapacağız.
Keseriz.
Aa geliyor.
Keseriz. O zaman al stick sen dur. Al şunu. Şu sende dursun birader. Al.
Dur ikimize yapacağız da crafting table'ın yerini biliyorum da bunları öldürmemiz lazım. Pusuya kurmuş çocuğu.
Aşağıda kaç? Kaç kişi var aşağıda? Bir. Bir kişi görüyorum şu an başka.
Neredesin nerede? Ha.
Burada lan burada. Benim kılıcım yok bir de ya. Taş balta var.
Tamam gel gel bir şey olmaz. İyi. İki kişi var, çabuk gel çabuk çabuk.
Canın, canın kaç, canın kaç, canın kaç.
Canım full full.
Benim de full işte, kaçalım. Dalmayalım bence.
Ağaçların üstünden gel.
Aynen ben de öyle yaptım. Şu an kıçının dibindeyim adamın. Adam orada bekliyorum ama.
<laughs>
Aga bak şu anda takım gibi oynayalım. Şu maçı kazanalım.
Hadi gel abi.
Lama. Ben aşağı düştüm bu arada.
Çıktım. Neredesin?
Abi benim. Abi çok gel, heyecanlanmaya başladım.
Gördüm.
Gel gel gel, öndeyim. Dalma. Şimdi crafting table şu taraftaydı.
He, dağılacağım.
İleride, kumsalda atla.
Akşam oluyor, ortaya gidelim. Akşam oluyor aga, chest'e yenilenecek.
Tamam, ortaya doğru ilerliyorum ben. Arkamdasın zaten.
Orta nerede? Atladım suya birader. Hop.
Atla hop.
Hop. <laughs> Gemi de yok ya. Tekne yok yani.
Bakayım, dört tane demirim var, tam bize yetecek kadar. Demir kılıcı yaparsak.
Abi.
Diamond'ım var mı diamond'ım?
Yok birader, bende diamond yok, demir yok. Sadece altın var bende.
Bende iki tane mi diamond var? Yok, bir tane. Bakayım, senin hiç derin yokun.
Dur ben seni
Deri deri işi deri.
seni buslayayım ben. Dur yavaş git, seni bus.
Konuşamıyorum. Tahta kılıçları atıyorum suya.
Seni buslayayım gel.
Suya boğulsun.
Yavaşla. Yavaş biraz dur lan, seni buslayacağım salak. Tamam yürü.
Oğlum ben bir kere yumrukla yumrukladım adamı geberttim. Sen ne diyorsun?
<laughs>
Oğlum şaka değil, vurma.
Ay boğazım ağrıdı.
Gel gel, burada buluşmuştuk zaten seninle, gel. Çok beni kollaman lazım ama.
Salak, ortada kimse yoksa. Ama girmeyelim direkt ortaya patozlama yani. Chest'e yenilersin öyle girelim.
Ben bodos bodoslama giriyorum çünkü demir kılıç yapacağız, gel.
Aynen doğru, o da var.
Ben bodoslama girdim.
Dur. Tamam geldim, arkandayım.
Kolla beni.
Kolluyorum hepsini, hemen yap. Adam gerisi arayarız.
Al, bu senin, bu benim. Tamam, şimdi burada da bekleyelim.
Çok güzel, yes. Ok yapayım ben de bari. Bir tane, dört tane yaparım anca. Çubuğun var mı abi? Varsa
Var var. Al.
hemen ver bana.
Beş tane al. Al al, benim de okum yok, bana da ver.
Uuu. Dur şimdi tüy dört tane var. Bir, iki tane şey var. Paylaşacağız artık.
Tamam tamam.
Al. Altı, altı, altı. Al attım.
Aa, taş kılıcım var. Aa, ne yapacaksın ki? Demir var.
Temizle temizle şurayı temizle.
Lan.
Dur lan.
Korkuyor.
Şurayı temizliyorum oğlum. Gö şey görelim adamları. Abi ortaya gel, koruyalım birbirimizi. Chest'e yenilenecek.
Demir set yapalım kendimize. Diamond bulursan bana ver anında.
Time.
Bir yazı gelecek, öyle öyle çek. Ben de hemen bir çerezleri atayım.
Time set.
Hı.
Kaç dakika? Aynen. Gereksizleri at chest'e ya. Abi inşallah kimse gelmez chest'e yenilesiye kadar ya. Çünkü bu da bayağı da şey çıkıyor. Diamond çıkıyor, ne bileyim. Iron zırh çıkıyor.
Hani ben şimdi diamond kılıç yaparsam süper olacak.
Abi kılıç da önemli de bence zırh daha önemli. Golden Apple falan daha önemli.
Gold nigga mı? Altın zenci. What the fuck?
Golden <laughs> Apple gerizekalı.
<laughs> Ha tamam, nigga sandım.
Abi eskiden time yazınca zamanı gösteriyordu. Şimdi göstermiyor.
Gösteriyor, live game yazıyor yanında, zamanı yazıyor.
Öyle değil gerizekalı, chest'ten
Ne chestmiş? Ay tam çıkacak, dur. Az kaldı yenilecek. Coşturacağız abi yalnız.
aşağıda yazacak nasıl?
Adam var, adam var, adam var. İki kişiler. Dal dal dal. Yardım et, Allah rızası için dal.
Daldım, kestim. Kestik.
Helal.
Kestik. Kestik.
Ölmek üzereyim.
Kestik.
Ölmek üzereyim. Diamond var mı?
Tamam.
Diamond, diamond, diamond.
Dur çıkmadı. Oo, ok yapayım. Bir sürü ok yapacağım bak şimdi.
Ok.
Çakmak yok.
Sen ok diyorsun, ben ölüyorum burada.
Çakmak. Nasıl ölüyorsun ya? Kim dalıyor sana? Dur koruyak seni.
otuz saniye mi kaldı? Oo, daha öküz gibi oyuncular varmış.
Bende var ya bir kişi var aga. Ay bir kalp var. Sadece bir kalbim gitti yani. Aa yenilendi.
Yenilendi mi?
Aynen.
Diamond. Aa, ateş, ateş, ateş.
Çakmak derler ona. Ateş ne?
Diamond, uf, demir chestplate.
Abi he, he, her şeyi al. Gereksizleri bırak, her şeyi al. Adamlar gitmesin. Oy, ben aynı set oldum.
Adam geliyor galiba orada. Sen etrafına da bak bu arada. Diamond çıkmadı ya.
Oğlum bana chest plate lazım. Bana chest plate lazım.
Adam.
Adam geldi. Kaç.
Ben kaçıyorum. Kaç abi kaç. Canım full değil benim. Dur yakacağım orospu çocuğunu.
Elma yiyeceğim. Elma yedim. Aldım birini. Diamond chest plate. Ay şey var. Ayrı set oldum pampa. Ortaya gel. Şş, çabuk. Bu el kazanacağız. Ortaya gel.
Oğlum adam öldürecek beni. Ölmek üzereyim. Öldüm öldüm.
Ort Ortaya gel.
Öldüm öldüm. Abi korkudan adam gitti.
Öldüm deme. Öldün mü?
Adamı yaktı. Adamı yaktım korkuttum.
Ha?
Arkandayım.
Buradasın. Aga keşke video çekseydik be. Almıştık şimdi videoda.
Videodayım zaten salak.
Yemin et.
Yemin ederim. Adam adam. Adam help me.
Kaç. Ben size elma yedim. Alırım bunu. Kaç sen kaç. Vuracağım ben onu okla. Dur. Uuu vurdum. Dur alırım ben onu ya. Ben ok vuruyorum aga. Vurdum. Vurdum.
Hadi alırız.
Dur kaçtı. Hadi bak kovala kovala. Bırakma kovala.
Siktir et gel ya. Demir kafalığın var mı? Demir kafalığın.
Adam burada kaçmadı gerizekalı. Aldım.
Oo helal. Demir kafalığı var mıydı o ipnenin? O diamond. Diamond kılıç.
Diamond aldım.
Gel.
Abi dur hemen gitme hemen gitme hemen gitme dur. Dur abi dur şunları yakalım, adamlar güçlenecek ya.
Oo.
Çakmak ver abi bana çakmak, adama güçlenecek olmaz.
Steam yok, stick yok, stick stick. Çubuk yok.
Gel bende var.
Ver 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 çabuk koş. Koş ortaya koş.
Geldim al.
At.
Şş. Al.
Hadi.
Abi video çok iyi oldu, çok iyi oldu. Arkadaşlar şu anda ilk kez Hunger Games kazanıyoruz gerçekten. En azından kazanmaya gidiyoruz. Çünkü daha demin on maçtır oynuyoruz neredeyse. Daha belki daha fazla. Bir bok yapamadık açıkçası.
<laughs> Aynen öyle. Şu an sen neredesin? Ortaya mı geldin?
Ben şurada takılıyorum şu an.
Açlıktan geberiyorum anasını satayım. Canım dolmuyor.
Bana şey lazım.
Bunları yakalım.
Çak çakmak taşı var mı? Dur. Anam içine attın beni. İçine attın beni.
İnşallah can ölmezsin.
Yok lan canım var. Oha.
Ben arkayı kolluyorum. Diamond'ım var oğlum. Artistler buraya gelin lan. Bu arada sesim az gelse fark etmiyor yani.
Şu demirleri falan.
Çünkü ben ilk kez, benim de kanalda ilk kez bir Hunger Games
Çakmak taşın var mı? Çakmak taşın, onu söyle.
ağlattım. Hatta ben de yapardım.
Ok yapacağım. Ok yapacağım.
Dur hemen atalım bu işlemleri.
Gör.
Neyse kalsın. Artistler gelin lan.
Abi bunlar var ya, sana söyleyeyim mi? Team ha. Takım ya.
Abi dört okum var ya.
Oha benim yirmi yedi tane, dur vereyim. Al sana yedi tane.
Eyvallah. Çok heyecanlıyım.
Adam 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 gördüm.
Adam görme abi.
Yok değilmiş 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 değilmiş. Ortaya bırakma, ortaya bırakma.
Orta bizimdir oğlum.
Şu itemleri al da adamlar almasın ya.
Nereye? Chest'e koy ya.
Yak yak hepsini yak.
Aa dur, demir kafalığım yok.
Chest'e koy.
Demir kafalık ver.
Al chest'e koyuyorum. Dur lan ben almadım ki onu. Ay almışım, al koydum. Dört kişi kaldı. Deathmatch az kaldı. Deathmatch.
Ha.
Deathmatch.
Full demir set diamond kılıç.
Altın elman var mı?
Yok senin.
Benim var.
Kaç tane?
Bir tane işte. iki tane olsa vereceğim de bir tane. Dört tane demirim var ha. Ayakkabı yapayım mı kendime? <laughs> Sıfır. Yapayım dur.
<laughs>
Yaptım valla. Hop sıfır.
Sıfır demir ayakkabı demiş kullanıyor.
Aa sana kullanmış. Kullanılmış.
Çorap atıyor bana. Demir çorap.
Abi var ya.
Korkuyorum.
Bir dakika, doğru söyledim şu anda video olduğumuzda.
Allah belamı versin ki videodayım. Sen öyle cipsi yedin öyle mal mal sesler çıkarttım.
Arkadaşlar
Ben daha videonun ondan önce de başlamıştım. Yani her şey çıktı ortaya.
olsun, önemli değil. Şu anda on on beş maçtan sonra ilk kez death maça kalacağız. Çok sevinçliyim, heyecanlıyım, gururluyum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bir de alıyormuşuz abi.
<laughs> Ne güzel. Sonunda maç kapışırız ha. Puan kaç oldu benim? Yazmıyor. O da güzel.
sıfır, üç, sıfır abi. sıfır da iyidir. Bu arada M C S G'de değişmiş.
Sen üçüncü, ben dört.
Şuradaki yerler falan çıkmış. Of, heyecandan öleceğim.
Aynen ha.
Abi stay with me. Don't go anywhere. Aa.
Şimdi
Ama size zıplıyorum etrafta.
abi şimdi çakmağı şuraya alayım. Şunu şuraya alayım.
Aa dur lan, çakmağım yok benim, çakmak.
Elma... Bende var iki vuruşta gidecek zaten. Çakmak taşı ve çelik yazıyor.
At şu zincir setleri ya. At taş kılıcı.
Adamlar nerede? Go Go to the orta.
Go to the orta.
<laughs>
Go to the orta. Olabilir abi.
Sen,
Ortaya da go to yapalım. Aa, adam adam adam.
benim o salak.
A- abi korkmaya başladım yemin ederim.
<laughs> Ne, niye kaçıyorsun ki? Demir set olan zaten var.
Ne bileyim. Oğlum korkmaya başladım. Dalsam alırım da. Hani boş ver, dalmıyorum.
Kimi? Beni mi? Beni alacaksın. Ya tamam abi, tamam tamam abi, bırak bırak bırak. Abi ok.
Abi boş ver de dört kişi kaldık. Bir adam ölsün de hani. Deathmatch
Okum var mı? Vereyim mi? Okum var mı? Kaç tane var?
on bir yeter abi yeter. Ben zaten kötü okçuyum. Yok.
Abinin okçuluğu görüyorsun değil mi? Şimdi ortayı bırakalım diyeceğim de. Chestler kaçta yenilenecek bir daha? Yenilenmeyecek değil mi? Bir dakika, şu beyaz adam. Aa, adam adam karşıda.
Adam.
Bak şu be.
Diamond kılıcı var. Diamond kılıcı var.
Dal. Dal. Nerede?
Kaçmıştır o yavşak. Gel gel ortaya gidelim. Gel arkamdan gel. Ortada bekleyelim abi biz. İpne zaten çıkar eninde sonunda. Burada bekleyelim. Be- benim de kal.
Abi bizim dışımızda iki kişi kaldı bak şimdi.
Bak şimdi Diamond'lı varmış, bu kötü oldu. Onu alırsak sana da Diamond kılıç olur. Yani süper olur.
Abi ben şimdi onu ne yaparım biliyor musun? Okla sikerim. Bildiğin sikerim yani.
Sik abi. Bağırttırarak sik ama.
Çok pis sikerim abi. Saygılar.
Uzayda uzayda
Saat gecenin bir buçuğu, bir buçuğu, bir buçuğu ne ya?
gel bunu uzayda ağır çekimde sikelim.
Adam şu uzayda ağır çekimde.
Aynen.
Nasıl bir fantezim var ya. Acıkıyorum, çok acıkıyorum ya.
Ya abi Cookie. Adam gibi yemek yiyor. Onlar az doyuruyor.
Bunlardan çok var. yirmi beş tane kurabiye var aga.
Yok mu adam, yok mu adam? Adam mısınız oğlum?
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Adama salaklar görmezler ha. Yukarı çık, shift'e bas aga. Aga orada sen varsın diye gelmiyorlar. Yukarı çık, shift'e bas bari.
Neredesin lan?
Yukarı çıktım bak, sen göremiyorsun mesela. <laughs>
Görünmüyor. Ama adam da alacak sonra, gel aşağı.
Göremiyorsun. Şşt bak buradayım bak. Şşt. Shift'e basıyorum. Ağaçların üstüne bak.
Sen ağaçların üstünde misin?
Bak tam karşındayım şu an. Şşt, karşındayım bak. Şşt, şşt. Lan.
Ben de geliyorum, ne var? Şimdi buradan izleyelim. Gel gel peşimden gel.
Yok gelme birader. Orası seni görürler.
Orospu çocukları, bu el bizim olacak.
Adam karşıda gördün mü bak, içeri girdi. Iron chestplate var. Deri, diğerleri deri.
Dal dal. Gel dalak gel.
Gördüm. Düz kaptı, beni takip et, ben gördüm. Şurada.
Abi beni bekleyerek git yavaş yavaş.
Şurada bir yerde. Tuzak var, dikkat et ha.
Düştüm desem yalan olur.
Şurada bir yerdeydi aga.
Gel gel arkamdan gel.
Çünkü gördüm adamı. Çıktı bildiğin. Ortaya çıktı.
Aga bu inşallah bizim Allah'ın izniyle.
İnşallah böyle alacağız abi. Yemin ederim ilk kez kazanacak kanal. Bir video daha kazanmıştık da arkadaşımla bir kere. Aynen böyle Diamond kafalı adamı almıştık da video iptal oldu.
Bu da güzel.
Mikrofonun bok gibiydi bir ara. Bir ara arkadaşlar Hamachi'den konuşarak oynuyorduk. <laughs> Düşünsene.
Ha, Hamachi'den konuşuyor.
Mikrofonumuz yoktu.
Hamachi'den konuşuyorlarmış beyler, dağılın.
Yazışarak oynuyorduk abi. Sen ne diyorsun ya?
Şu tuzakları yapan M C S G.
Of oğlum ödüm patlıyor ya. Bakayım orada lav mı var?
Aynen.
Aynen.
Oraya düştü mü çıkamazsın.
<laughs> Düşsen elmas kılıcı atardım sana, yakalardın.
Ben sana vurdum vallahi puan almak için. <laughs> Hatta gel bir şey.
Gel gel ağacın üstüne çıkalım biz gene.
Adam şurada, şurada bir yerdeydi. Aga pusula da vermiyorlar ki.
Şu ana kadar Minecraft'ta bir kere bile pusula kullandıysam ipneyim. Harita yapmak için yapmıştım bir ara. Bir ara ilk, ilk oyunu öğrendiğim zamanlar.
Abi shift'e bassan diyorum, saklansan diyorum. Adamlar demin onu yedi, gördün değil mi? Çıktı hemen.
Abi götümüzü domalıyoruz öyle de.
<laughs> Aa vurdu.
İpne ödüm patladı. Aha adam vurdu.
Vallahi vurdu.
Adam vurdu.
Ben yapmadım salak. Dur şimdi adamın ok geldiği yeri tespit edelim, dur.
Dur. Ortada işte amına koyayım.
Ok şuradan gelmiş.
Daha neyini tespit ediyorsun?
Nasıl oturdu lan? Aha gördüm.
Şurada nerede nerede?
Gördüm bak şu ağacın tepesinde. Bak şurada. Vur şunu. Vurdum. Dal. Dal dalmış. Nasıl dalacağız lan? Gel amına soktum gel. Amını yoğurdum gel.
<laughs> Amına
<laughs> Vaa! Okla. Vuracağım. Vur şunu be.
öleceğim amına koyayım. Bir can.
Kaç sen kaç.
Bir can, bir can.
Vurdum. Vurdum.
Abla o ölmek üzere o.
Vurdum.
O yar öldüm.
Yok artık. Sen kaç, sen kaç.
Yarım tek can.
Vurdum. Adam ağlar takıldı bende o. Aldım. beş point geldi ya.
Helal. Diamond kılıcını alacaksın.
Ulan yirmi tane yirmi tane ok harcadım.
Git Diamond al. Diamond kılıcı al lan. Helal olsun lan oğlum. Kalbim atıyor yemin ederim.
Aldım.
Küt küt atıyor kalbim.
Ah, aynen birader ama oklarım gitti, ona yanarım ben. Dedim sana ben okçuyum diye. Aa deathmatch. Çabuk çabuk yemeğini ye, bir şey yap.
O Diamond kılıcını eline al. Çabuk Diamond'ını eline al. Canım da doluyor hani.
Şimdi şunu şöyle aldık.
Hadi Diamond'ını eline al.
Aldım aldım. Ok yok, ok ver bana.
Oğlum zaten aldık sayılır.
Ok.
Adam tek kişi kaldı.
Aynen lan. E, ikimiz de elmas kılıç.
Oo ya. Dur F beşe basayım bak.
Gel foto çekelim bari lan. Şşt, al foto al. Fraps'tan foto al.
Oha kafama yüzüme her yerime ok yemişim.
Foto al. Çabuk al.
Lan çabuk al. Çabuk.
Aldım.
Helal. Bana at sonra Skype'tan.
Tamam sana atarım ben sana.
<laughs> Zevkli oldu ama bu sefer ha.
Ne zevklisi oğlum. Da canım dolmadı ha bir türlü. Hadi tek can dol sana. Ha doldu sayılır. Ha doldu tamam. Ha bismillah.
Ana ezik oku doğrat.
<laughs>
Ben gel şu elmayı yiyeyim de ne olur ne olmaz.
Adam yarrağı yedi açık açık.
<laughs> Ne gülüyorsun birader, ne gülüyorsun?
<laughs> Şu tipe bak ya. Şu tipe bak.
Sen git lan.
Abi şekilecek misin?
Aldım.
Aha.
<laughs>
Şimdi dur bak, hemen dalma bana, hemen dalma. Dur ha, ibnelik yapma.
Oo vurdum.
Daha başlamadık, dur dur. Tüm itemlerini at, yumrukla kapışacağız.
<laughs> Ok kapışalım mı?
Yumrukla kapışacağız.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yapmam.
Niye?
Yapmam değilsem yapmam. Okla hadi başla. Ok kapışması. Hayır kılıç yok. Kılıç yok.
Kılıç var, kılıç var.
Kılıç. Yakarım.
Yakın gel.
Yakarım.
Yakma yok.
Yakarım. Yakarım bu dünyayı.
Gel buraya. Hayır.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Ölmeyeceğim. Unut.
Öleceksin yes be. Yes keske. Gördüm seni yarak, nereye kaçıyorsun?
Domalmış oraya beni bekliyor. <laughs> Al siktir, öldüm öldüm. Al acı. Acı abi.
Lan vuramadım çüş.
Hayır.
Oo! <laughs> Kazandım. Uaa! Uaa!
<laughs>
<laughs>
Helal olsun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanala abone olmayı ve kazandık oğlum.
Hepinize iyi oyunlar. <laughs> Ben kazandım abi.
Sevinçten kıza pompalıyorum lobideki.
Kazandı.
Oo ya. Oha, Herobrine'miş.
Mı?
Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Attım.
Ee, bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.